Çok naif bir insan, çok düşünceli bir adam. Ee, çok değer veriyor, yani bunu hissediyorum. Ee, bir de egosu yok. Öyle kendini büyük görmüyor. Çok keyifli bir insan yani.
Bu söylediklerin evet ilk bakışta da insana geçiyor zaten.
Doğru.
En azından yani hani neleri görüyoruz değil mi?
Teşekkür ederim.
Nelere göre?
Egodan Pınar.
Çok kısa sürede evlilik kararı aldınız değil mi? Ne kadar flört ettiniz?
Evet, yani çok hızlı gelişiyor. <laughs> Hatta hala da şu an çok hızlı gelişiyor ama işte o dediğim gibi o ilk görüşte e, bugün ayın kaçı?
Evet, aynen. Kaç ayda?
Şey
yirmi dördü.
yirmi dört.
üç buçuk ay oldu galiba. Üç buçuk ay falan oldu.
Evet.
Üç buçuk ay.
Birlikte oldu aynen. Ee,
Bence de en güzeli böyle olması.
Hmm.
Yani ne, ne yani şimdi akıl, hepimiz akıllı insanlarız yani.
Evlilik içinde birbirinizi tanıyacaksınız hayat.
Bir insanı zaten on senede de tanıyamıyorsun. Bir senede de tanıyamıyorsun.
Ya on sene flört edip evliliğinin üçüncü ayında boşanmaya karar verenler de var.
Edip de boşananlar da oluyor yani.
evet.
Bu hiç belli olmaz.
Kız isteme merasimi, görüntülere.
Evet, ona gelelim. Kim daha çok heyecanlıydı? Hanginiz?
Vallahi ben çok heyecanlıydım.
Sercan herhalde.
Çünkü onların eve gittik.
Ay şimdi Sercan, senin o ayakların durumu ne? Bir terlik veremediler mi orada sana?
<laughs>
<laughs> Çoraplarla
Ay bir şey
Ama hayır.
başar mısın?
söyleyeceğim.
Bana bana o, o sö-
Ay dost boşa derler.
<laughs> Düşman
bana bana
<laughs>
yok.
söylendi o hani ayakkabıyı sileyim falan filan dedim hiç uğraşmayayım. Ben dedim böyle olur yani ne olur.
Terliğinin yanında bir poşete koysaydım.
Yok annem getiriyor ama annemin huyudur.
<laughs> Çorap. Hayır getiriyor.
Arnavutuz zaten.
Ben de Arnavut'um.
Aynen. Aa, aynen anneler hep böyle taşırdı.
Tabii hemşerimsin. Evet ben de taşırım.
Evet.
<laughs> O yüzden, o
Doğrudur.
Evet, e, şimdi herkes hanımlarda ayakkabı var.
yüzden dikkat edin.
Erkeklerde mi yok yoksa sadece Sercan'da mı yok?
Erkeklerde hiç yok.
Evet yani kardeşim zaten hemen
Erkek. Evet.
Ha, karşı benziyor zaten.
siyahlı oturan.
Acı kahve içtin mi?
Aynen babam annem. Şey tuzluydu.
Tuzlu mu?
Aynen
Tuzlu.
Tuzlu.
acı değil tuzluydu.
Ha, tuzluydu.
Ya onu niye
Bol tuzluydu.
Niye yapıyorlar?
yapıyorlar tuzlu acı? Neden yapıyorlar?
Yani şey benim için e, evlilik hayatım boyunca bütün zahmetlere katlanabilecek tuzlu kahveyi bile içiyor benim için.
Aynen. Kesinlikle.
O yüzden içiyor,
Aynen. Ve yüzünü
Evet.
yapıyorlar.
ekşitmemen lazım falan.
Evet, buruşturmaman
Aynen.
Sen ne yaptın?
gerekiyor.
Ekşitmedim.
Aferin.
Hayır.
Evet.
Gülerek içti.
Aferin.
<laughs> Gülerek içtin aslında.
<laughs> Gülerek.
Hep gülüyor zaten.
Kesinlikle.
Hep gülüyor.
Peki seni şu halinle Oğuzhan Koç'a da çok benzettiler. Benzetiyorlar mıydı?
Ya evet, e, beni o futbolculuk dönemimde de benzetiyorlardı.
Havası var.
Hatta fan sayfaları hani ikimize böyle fan e, club falan açmışlardı. Ta o zamandan benzetiyorlardı.
Sen benzetiyor musun peki Nihan?
Ben hiç benzetmiyorum ya.
Hı hı.
Bence benzemiyor.
Evet.
Hiç benzemiyor. Senin fiziksel değişimini de çok konuştuk aslında. Daha bir gençleştin.
Evet.
Ne yaptırdın onu da sen söyle istiyorsan.
Aşkını buldu, gençleşti.
Yani ben e,
Aşk bir kere yaradı.
Evet.
saç ektirdim.
Hı hı.
Bir önceki programınızı izledim. Evet bakıldığında ben de e, protez denilebilir.
Protez gibi dur. Aynen.
Kesinlikle hak veriyorum.
Ee, yani o kadar güzel ekildi. <laughs> Serkan abiye de buradan teşekkür ediyorum.
Çok çok iyi
Şapkanı çıkarmanda sakınca var mı? Merak ettim yakından.
Ya şu an neden yayınımız çok erken.
Ha.
<laughs> O yüzden
Ha.
Düzeltemedim ben.
<laughs>
Hazırlıksız.
Ha,
hazırlanamadım yani.
Tamam.
Yayın emin olun akşam olsaydı şey yapardım.
düzeltemedim diyorsun.
Ee,
Gözlüklü halin bana birisi deseler ki bu Sercan Yıldırım, yok canım karıştırdınız derim.
Ama şimdi şimdi biz Sercan'ı e, işte o Survivor zamanı o kadar perişan izledik ki.
evet biraz tarz değişti.
Evet.
Evet.
Şimdi yani çocuk maşallah yakışıklı yani orada o kadar herkes perişan ki.
Evet, toparlandı. Tabii.
Aynen öyle.
İster istemez
Kesinlikle.
Açlık, mahrumiyet mahvetti tabii ki.
değiş yani evet.
Adadan sonra bir kendine gelmiş halim bu değil mi?
Kesinlikle. Yani düşüncemin yansımasını yaşıyorum herhalde.
<laughs> Yani adı
Hani yüzüme de vurdu. Çünkü e, güzel deneyimler yaşadığım için, güzel farkındalıklar yaşadığım için.
İkinizin yüzünde bir huzur var, onu söyleyelim.
Evet, en önemlisi. Yani en
Allah daim etsin.
Güzel bir enerji geçiyor insan.
çok ona dikkat ediyoruz.
Evet.
Evlilik teklifi anı da güzeldi. Gecenin bir yarısı kızın kapısını çaldı.
Evet.
Saat ne?
<laughs>
Anlatsana.
Sabaha karşı beş mi?
Evet, şöyle onun da hikayesi var. Ee, şimdi klasik bir evlenme teklifi yapmayayım dedim. Yani hazır her şey, işte yemek falan filan belli yani edeceğim.
Hı.
Ben onu hiç sevmiyorum. Dedim ki e, ters köşe yapayım. Yine futboldan <laughs> örnek vereyim.
Evet.
Dedim işte e, biz hep doğaya çıkıyoruz bu arada. Yani normalde de e, doğa yaşantısını seviyoruz. Her zaman sandalyelerimiz, kamp sandalyelerimiz arabanın bagajındadır böyle.
Hmm.
Güzel.
Dedim zaten sürekli gidiyoruz. Orada edeyim. Ama e, akşamına kavga gürültü çıkarayım. Hani sanki ayrılıyormuş havası verip bir anda
Vay, konsepte bak.
Ay çok kötüsün.
<laughs> aynen öyle.
Ay
Ee?
Çok kötüsün.
kızı üzdü.
Hayır diyeydin.
<laughs>
Var ya, vah vah vah.
Sen de ertesi gün evet diyeydin. Hemen evet demeyeydin. Ne kötü. Ee sonra?
Sonra e, işte o akşam, yani ertesi gün edeceğim. O akşamı zaten ben başlattım biraz. E, gıcık gıcık davranmaya.
Ne dedi? Ne yaptın?
Aa.
Ya böyle işte kısa konuşmalar, şeyler falan. Zaten şüphelendim.
Trip atma.
Sonra yanına gittim o sıra. Arkadaşıyla oturuyordu. Orada da böyle biraz gevşek davrandım. <laughs> Zaten suratı falan değişti.
Demedin mi bu ne, ne yapıyor diye demedin mi?
Dedim ne, ne yaşıyor acaba şu anda dedim.
Neyin kafasını yaşıyor? <laughs>
Bayağı e, şey yaptım. Sonra ben o şekilde bıraktım gittim.
Düşürdün kızı bayağı.
Yani normal e, yarım bırakırsın ya bir şeyi böyle konuşmayı.
Ha.
Öyle aynı havada, bravo.
Havada.
Sonra kalktım gittim. E, evde de devam ettim. Arkadaşıma gitmiştim.
Oy.
Evde devam ederken telefonla konuşurken arkadaşım da oğlum bak nasıl falan filan. <laughs> Baksana şu an çok fena falan. Böyle yine yapıyorum falan. Sonra orada daha kötü olmaya başladı. Ben e, ben biraz
Ay canım bebek.
Ama ya.
abarttım yani, benim suçum aslında.
Kafasına bir odun şey yapamadı mı o an?
Hak etti.
Hak etti değil mi?
Ama yapmadım, yok.
Haydi abi.
Tabii canım.
Ay.
O sıra bayağı abarttım.
E.
Sonra saat gece işte bir falan oldu.
Ağlatacağım.
Arkadaşıma diyorum ki yani böyle olamaz. Yani ben yarını bekleyemem. Zaten o da bekleyemez. Dedim şimdi o benden ayrılacak <laughs> yani.
Yani.
O şekilde öyle bir korku sardı. Dedim ben gideyim yanına, edeyim. Ee, yüzüğü de evde unutmuştum. Eve gittim.
Ee,
<laughs> Arkadaşıma uğramıştım çünkü. Ee, eve gittim, oradan yol yaptım yani öyle söyleyeyim. Gece işte kaçtı, dört falandı o şekilde. Gittim bir anda evlenme teklif ettim oradan.
Ne yaptın öyle karşısında görünce, karşında görünce?
güzel.
Yani e, geldi hala o e, kavga şeyini devam ettirdi.
Aynen.
E, ayrılacağım şeyine getirdi yani. Ben de zaten videoda hani kimse bilmediği için anlaşılmıyor ama bir yerde zaten tamam çekil diyorum artık hani çünkü böyle sinirlendim.
Yani.
<laughs> Tamam tamam dur dedi, böyle tuttu beni o sırada.
Ha?
Sonra yüzü çıkarttı falan, hiç beklemiyordum ama arada birkaç pot kırdılar. O yüzden acaba mı dedim ama daha çok erken dedim.
Oradan şüphelendin.
Olur mu olmaz mı derken çıkarttı yüzü.
Eh tamam güzel.
Ben de
Peki sen kabul ettin. Bir de bu işin aile tarafı da var.
evet.
Ailene nasıl bahsettin Sercan'dan? Onların kafalarında soru işaretleri var mıydı?
Ee, vardı. Vardı. İlk Sercan beni takip ettiğinde işte ben hatta annemin yanındaydım. <clears throat> Anneme bahsettim. Yok Nihan şey yap falan, hani uzak dur biraz falan. <laughs>
Bunlar
Güzel.
Sonra ama zamanla alıştılar.
televizyoncu. <laughs> Ön yargı ya.
Yani tanışınca onlar da sevdiler.
Yani sevmişlerdir muhakkak.
Kesinlikle ön yargı. Hatta şey, e, ön yargıyı kırmak artık bana şey olmuştu. Yani alışkanlık haline yani
Alışkanlık haline mi gelmiş?
Evet.
çünkü beni tanıman lazım ki ona göre değerlendirmen lazım. Evet kötüysem kötüyümdür yani.
Evet.
E, iyiysem de beni tanıdığında anlarsın bunu.
Evet.
Dışarıdan bakarak bir şeyi e, şey
Ya da okuduklarını.
Ama sen de sen de
yapamazsınız ya da okuduklarınızdan.
O yani.
az değilsin. Yok ters köşeler. Yani o futbol sahasındaki bütün taktikleri çok güzel uyguluyor.
Yani odunu kafaya hak etmiş.
<laughs> Evet.
Ben olsam direkt. <laughs>
Sen